Minişler suları zarar verme. İyi seyirler. Yardımcı, biliyorsun ki suları kötü kullanan çocuklar yüzünden çok ya güçlerim azalmaya başladı. Evet efendim, farkındayım. Bu yüzden bütün çocukları zarar veren çocukları biliyorsun ki cezalandırmak için buraya getiriyoruz. Evet efendim, haklısınız. Ve bu çocukların derslerini alma zamanları gelmişti. Artık onlara cezalarını vermeliyim. Evet efendim. Şimdi Aa, ben neredeyim? Efendim geldiler. <laughs> Gelmeye başlayacağınızı biliyordum. Bir su diyarındasın tatlım. <laughs> Ne? Su diyarı mı? Demek sen de suları kötüye kullanıyorsun. Kaç derece açıyorsun? Ben 25 derece açıyorum. Efendim yanlış çocuğu yakaladık. Evet, bu iyi bir dakikam, seni olurum. Ay, ay, gidiyorum. Efendim başka çocuğumuz yok mu? Aa, bir tane daha geldim. Demek ki sen cezalısın. Efendim bir tane daha çocuk ya. O bizim şey var ya, onu biz yanlış yollamışız. Hemen onu da alıyorum. Aa, öğrendiniz demek. Evet, suları çok açtığını gördüm. Demek suları çok açıyorsun. Ben de ikinize zarar. Hemen ben de ikinizi de hapishaneye atacağım. Hemen ara yardımcılarım. Peki efendim. Bip. Lütfen gelin. Lütfen gelin. Hemen geliyoruz. Bip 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 bip. Aa, hoppa. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Neredeyiz biz? Ne yapacağız? Hemen onları yakalayın. Bana zarar vermeye başladılar. Onlardan nefret ettim. Aa, ne yapacağız? <laughs> Hemen arabaya getir. Tamamdır.
Bagaja atın. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Başka çocuk kaldı mı? Efendim bu kadar. Evet efendim bu kadar. Çok güzel, en güzel haber. Şimdi bunları hapishaneye götürün. Ya bizi bırakın. Biz çok iyi suyu kullanırız. Aa, ben neredeyim? Aa, ben neredeyim? Bir tane daha. Hemen. Dur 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 dur. Hoppa. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Dur geri getir. İşimiz onlara söyleyeceğim bir çift laf var. Birkaç tane laf var. Şimdi oturun da beni dinleyin. Pardon ama sular kesilmiyor. Sizin ölmeniz çok imkansız görünüyor ayarlarıma göre. Senin cildin çok yanlış görünüyor. Aslında sular sınırsız değildir. Suların efendileri öldüğünde bütün dünya gider. Burada bir kral vardı. Ama o bir askeri çağırdı. Kral askerliği. O yüzden ben yalnız başıma bu ülkeyi yönetiyorum. Yani o gelmeden ölmemem gerek. O yüzden lütfen beni koruyun. Nasıl yani? Nasıl koruyacağız seni? Eğer suları çok açmazsanız benim hayatımı daha uzatırsınız. Ve banyo yaparken her yer suyu kullanırken çok kullanan arkadaşınız görürsünüz. Hemen onlara haber verin. Ben yoksa ölürüm. Giderim. Ve krallığınız kral gelene kadar susuz kalmaya başlar. Ve eğer böyle hep böyle şey yaparsanız ben öldüğümde mesela işte o zaman ben yeniden ortaya çıkarım. Ama ilk önce size bir tane çift yak. Aslında bir son çift lafımı söyleyeceğim. Hadi bekliyoruz. Son çift lafım şu. Suları güzel kullanın ve hapishaneye gidiyorsunuz. Peki başka lafınız var mı efendim? Kendinizi hapishaneye gitmemek için şey yapmayın. Hadi bakalım. Götürün onları hapishaneye.
Aa, bana bir sözcüğünüz var mı? Sana yok, duydun değil mi? Duydum efendim. Hatta. Efendim bu arada ne yapalım biz? Hemen götür onları. Siz de onları gözetleyin arkadan. Ben şimdi sizi gözetliyorum. Ben arka pencerelere bakacağım. Belki arkadan ben de diğer şeylere bakacağım. Efendim biz ne yapalım geri kalanlar? Ben ne yapayım? Bunu unuttuk. Evet efendim bitti. Sanırım. Evet, yardımcım olabilir belki ama suları güzel kullanması gerek. Evet efendim, suları güzel kullanması gerek. Suları güzel kullan. Suları güzel kullan. Suları güzel kullan. Onları hapishaneye attığınıza göre suları güzel güzel kullan şarkısını söyleyin. Peki efendim, emredersiniz. Aa, bizi bırakmayın lütfen, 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 lütfen. Efendim bu arada. Hadi bakalım şimdi sizi hapishaneye alalım. Sen küçük kurt, siz de. Hadi geri dön. Geldik. Arkadaşlar bu arada arabayı merak ediyorsanız. Evet efendim geldik. Şöyle bir araba. Tamam. Hadi bakalım söyleyelim. Ahem, ahem. Arabanı birazcık kenara çek. Bip bip bip. Efendim çektim. Hadi bakalım. Başlayın. Sularımıza güzel davran. Suları çok açma. Çok açık bırakma. Eğer beni kısa kullanırsan daha iyi olur dünyaya. Daha iyi olur dünyaya. Bunun için korkma, korkma, korkma.
Tamam, bu kadar yeter bugünlük. Evet. Hadi arabaya biniyoruz. Evet, emredersiniz. Hepiniz üç görevli dışında herkes binsin. Efendim, ben sizin yanınıza geçeceğim. Peki. Hem yer değiştirelim. Hadi beni yatma yerime götürün. Bi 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 bi. Durun. Siz devam edin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.